Evet, her zamanki gibi devam ediyoruz. Şimdi oğlum ne yapacağız biz buralarda ya? Vallahi sıkıldım artık ya. O ne lan? Bir şey uçuyor ha. Neyse. Ablacığım ne yapıyorsun sen burada ya? Şimdi biz ne yapacak lan? Her yer gelişiyor zaten. Burada bir sıkıntı yok da. Sınıfta kaldık kardeşim. Ulan 15. bölümü geride bıraktık. Hala ip sorununu çözemedik. Sen çalışmıyorsun mu ya? Ananı sikeyim. Tamam lan tamam, ölme ölme. Nereye gidiyorsun sen? Bir tane taşa ihtiyacım var ha. Nereden alacaksın lan taşı? Bak burada deli gibi taş var zaten. Nereye yapmaya gider o be? Abi onun canı da az ya. 5 canla geziyor adam her yerde ya. Kurban olayım bir şey ye artık. Bak canın çok az senin. Öleceksin bak. Ha, burayı mı yapmaya geldin? Al lan şunu. Almıyor. O ne lan? Dayı ne yapıyorsun yine ya? Ben vuraydım yana. Bak etleri de aldı gidiyor ha. Şimdi biz bir ne yapalım? Bu ne lan? Öl. Birkaç yeri daha geliştir diye emir verelim inşaatçımıza. Ondan sonra ayarı çekeriz ya. Şurayı da geliştir. Bu adam başı kel mi? Şurayı geliştirmeye gerek yok. Şura ne lan? Ev mi bu? Bu inşaatçının kendi yeriydi. Bizim oduncu yerimizi geliştirelim bir tık daha. Ne istersin be? Hı? Buraları falan geliştirsin. Başka? Oğlum köy yanıyor zannettim ya. Çalış dayı çalış çalış. Çalış bir işe yara ya. Burayı mı yapıyordun lan sen, geliştirdin mi? Benim kafa karışıyor ya burada gezerim Allah. Hep o tarafa gittik, biraz da şu tarafa gidelim. Dur önce sigaramızdan bir fırt alalım. Tamam şimdi yağmur mu yağacak lan? Ya oraya başlıyor. Burayı başlasan ama yazmıyor ki neler isteyeceği ya. Riskli o. Burayı yapacaksın, diğer yeri yapacaksın. Odunla ilgili şu ana kadar bir sıkıntımız olmadı ama olabilir her an. Hemen bir orman yangını başlatalım burada. Ormanları seviyoruz ama yakalım abi, ne işe yarıyor ki bu? Ne yapıyorsun lan tavuk? Şuraya da bir girelim. En üstündeki elemanı öldüreceğiz. Hintli köyümüzden geçiyoruz yine. Lan öl lan. Ha, az kalsın ulaşamayacağım zannettim ya. Şimdi buraya bir girelim. Hem biraz level kasmak için. Canımızı da arttıralım abi, artık sıkıldım ya. Öl bakalım oğlum. Oğlum kaç tane vuracağız sana? En üsttekinde ganimetler güzel oluyor ya. Buradaki sandıklar boş ama bu da boş mu? Boş. Oo, öldür abi, ip lazım bize ya. Gel bakalım. Allah Allah, ben bunları iki tane vurmuyor muydum lan daha önce? Yukarılara git. Burada örümcek var mı örümcek? Örümcek çıkmıyor mu abi ya? Daha hızlı çıksın. Üst tarafa gidelim. Hop, iki tane örümcek severiz. Burada unuttuğumuz bir şey var mı diye bak. Yok. Devam, en üstte devam. Şurada unuttuğumuz bir şey olabilir mi diye baktık. Onda da yok. Burada unuttuğumuz bir şey var mı? Burada da yok. Anasını satayım. Hiçbir şey unutmadık. Oo, geldik reisin oraya. Bizde şey var mı? Var. Geliyorum lan. Ne haber? Oğlum eşyaları çalmışım ya ben. Gel bakayım gel. Oha oha, tamam lan, tamam tamam. E nasıl oldu bu şimdi? Ne oldu bize? Oğlum onun arkasından öldürmüyor muyduk biz onu ya? Adam bizi dıngılattı be ya. Vallahi ayıp oldu ha. Ben bu kadar güçlü oldun. Ananı avradını. İpi de attım yanlışlıkla ya. Neyse yapacak bir şey yok. Önceki bölümde burada bir yerde etrafta şey yok muydu ya? Koyun moyun. Onları bulalım. <laughs> Ablacığım bir sus, bir şey konuşuyorum şurada ya. Allah Allah. Şimdi oğlum bize ne yaptı ya bunlar? Sakat etti bizi adam ya. Sen de öl lan. Zaten levelimiz gitti, her şeyimiz gitti. Anasını satayım. Sen de öl. Gel sen de öl. Ölüyorsunuz, uğraşıyorsun.
Öl bakalım. Siz ne yaparsınız lan? Hiç örümcek mörümcek var mı burada? Severiz. Bak örümcek sesi geliyor abi hala ya. Benim buraya girmem lazım galiba. Sen de gel. Oo, var mı abi başka? Burada örümcek yoksa gideceğim. Yokmuş, gidiyorum. Zombi doğdu bir yerde. Yanarak ölüyor ama. Nerede ölüyorsun lan? Neyse biz köyümüze gidelim ya. Aha bir tane daha örümcek ver abi. Öleceksin zaten, ne zıplarsın üstüme ya. Ne oluyor lan? Oğlum dibimde gibi sesi aynı. Şuna bak, sanat harikası ya şurası. Nereye düştük biz abi? Şuraya gidelim bakalım. Akşam oluyor, bir uyusak iyi olacak. Karnımızı da doyuralım. Oo. Sen git ve sen git. Şuraya tavuğu at. Şuraya da ipi atmamız lazım değil mi? Tamam, 40 tane falan ipimiz oldu. İyi ya, ilerliyoruz. Ama ip toplamak çok zor abi ya, ipi. Toplayacaksın edeceksin. Ne yapıyorsun dayı sen benim üstümde? Tecavüzcü müsün sen? Şimdi o biri torç istiyor. Sen mi istiyorsun lan? Al bakalım hadi 14 taneyi verem sana da git aşağı biraz. Kaz bir şeyler kaz. Aa biz önceki bölüm şunu da kurduyduk lan. Çalışan var mı burada? Yok. Neden yok? Uzak diye mi? Çalışsın biri çabuk burada bak. Beni delirtmeyin. Şununla biraz Spiderman'cilik oynayalım. Lan tövbeler olsun. Ata ne olmuş lan? Öyle artık be oğlum. Tek ayağınız yok yatlar. Yazık lan size. Sakat olmuş. Ya biz bu bölüm köy işleriyle ilgileniyoruz. Videonun editi nasıl olmuş? Onu da bir yorumlarda belirtin. Güzel olmuş, kötü olmuş diye. Bu ne lan diye. Dayı sen buraya kadar geldin mi ya? Yazık bu kadar. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Geri zekalılar ne yapıyorsunuz?
Good enough, eh?
Ver vergi zamanı. Allah senin belanı. Bu kara yüzünden oluyor her şey. Bu kara yüzünden. Bak sorun hemen çözülecek. Gir oğlum. Benim yüzümü kara çıkarıyorsun ama şu an. Geri zekalı. Bir yere giremedin. Sen de mi giremiyorsun? Aptal. Oo. Oğlum bak beni delirtiyorsunuz. Hepinizi öldüreceğim ha. At abi şunu, tavuğu ver. Sanki çok işe yarayacak tavuk ama alıyoruz burada da. Çakmağımız varmış bir tane. Oo, meşalemiz varmış. Ver bakalım biraz. Bunlar falan güzel. Ha, bu bölüm teftiş yapıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Etrafı gezelim. Şunları bir ortadan kaldıralım. Geyik mi bunlar? Ne lan bunlar? Sadece level vermeyeydin iyiydi. Oo bu ne? Evdeki yemeklere biz çökelim abi. Uzun zamandır çökmüyoruz ya. Balık kaç tane var lan? Biraz daha kalsın. Bize de bırakıyor desin de daha çok çalarız sonra. Şimdi buralardan gidelim. Başka ev. Burada var evler. Şurada var. Ananın kapısı da mı yoktu be kardeş? İnsanı sinirlendiriyorlar ya. Tavuğu ver. Çürük et de topluyor lan, manyağa bak. Gerçi sen reis, anladım ben reis. Adam hunter, avcı. O toplamayacak da ben mi toplayacağım lan o kadar? O kadar çürük eti. Buraya da parkur yapmışım abi.
I
Gençler eğlensin diye. Ablacım çekil lütfen, çekilin bak, beni delirtmeyin artık. Şuraya şunu at, şunları ver. Şuraya da şunu at bakalım hadi pişin. Biz ne yapalım? Teftiş yapalım biraz. Senin eksiğin var mı? Buraya gelip ağlıyor musun? Ağlamıyorsun. İki tane de kedin var senin. Bir tane de tavuk var burada. Hayırdır oğlum? Bunlar tavuk sıkıştırmış yemiş herhalde burada. Çekilin lan. Levelleri de ver. Dur önce balığı bitirelim de. Ne yapıyorsun sen, bana kafa mı atacaksın? Şunu da kır ya şuradan. Şunu da at. Şuraya at. Ver abi bana ver. Ver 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 ver. Şimdi ne yapsak diye düşünüyorum. Bu adam bir karın ağrısı var bunun. Taş. Aa sen yaptın mı her yeri lan? Geliştirdin mi lan her yeri? Neredeydi o? Burayı geliştirdin mi sen? Bu mu lan gelişmiş hali buranın? 3 level bir daha geliştiremiyoruz. Allah Allah. Sen de öl bakayım. Oo pişmiş verdi lan. Bu ne abi, yavru at mı bu? İp sorununu çözsek buranın inşaatını başlatırdım ama maalesef. Arkadaşlar maalesef. Evleri geliştirmeyi öneriyorum. Bu il evleri de geliştirsin biraz. Şu 3 ev yeter ya şimdilik. Bu il hadi bakalım oğlum çalış. Geliyor mu lan? Geliyor valla. Şunun canını nasıl arttırabiliriz biz ya?
Hayır, adam 6 canla geziyor. Yani 3 kalbi var şu an. 6 HP yazıyor. 20 ile falan şey yapsan yarı yarıya böleceksin işte. <coughs> Senin bir eksiğin var mı abi burada? Oğlum bu direkt yok lan. Lan ne olmuş buraya? Dayı? Senin bir eksiğin vardır ama geliyorum. Ne istiyorsun? Torç istiyorsun. Hemen sana yarısını verelim. Hadi bakalım ilerle. Tamam hadi. Hadi hadi hayırlı işler. Ama bunun yani mesela şey olması lazım abi bunda ya. Bunun 2.0'ı var ya, Yogbox 2.0. Ona aynı bu şekil yani. Sadece eşyaları vereceksin. Craft etmeyeceksin hiçbir şeyi. Yani inşaatçıdan bahsediyorum. İnşaatçıya mesela vereceksin abi toprağı. Dur şunları bir keseyim anlatacağım da sen niye tek yedin lan? Mesela toprak vereceksin, kırık taş vereceksin, taş vereceksin ama o adam bunu yapabilecek yani, bak şunlara çevirecek. Yogbox'un 2.0'ı var ama maalesef böyle değil. Adam mesela kapı istiyor, gidip kapı yapıp veriyorsun. Tarif listesi zaten böyle küçücük. Sadece şunu öğretebiliyorsun adama. Ananın o kapıyı şimdi bekleyin oğlum siz. Bekle bekle. Kim o? Sen misin? Geri zekalı kadın. Kır şunları da Allah kahretsin ya. Bir kapıyı şey yapamıyorsunuz ya. Şöyle koy. Ya bu kapıyı da aldı geri zekalı ya. Ver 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 ver. Gelme dayı, 2 dakika bekle. Ha, tamam şimdi gel. Lan oğlum şunu tekte açın lan. Bak gene geliyor herhalde bir geri zekalı. Neyse bak insanlar geziyor. Güzel. Şu atı bir tek bacaklı, onu bir ortadan kaldıralım. Başladım burayı geliştirmeye. Oğlum daha şimdi lan, daha şimdi tıkladım lan. Ne ara yaptın lan? Bak işte mesela bu çok iyi abi. Çok iyi bir şey böyle yapması. Bak adam geliyor tak baktı ne lazımsa. Niye tek de yapmıyorsun lan? Cammam lazım diyor. Bak 12 tane ip, bir kömür, bir su. Hepsi var zaten. Gerçi suyu kendi alıyor herhalde ya. Bak ipim var. Her şey var abi burada. Kömürüm var. Sandık var. Şu taşlardan falan var. Bunu kendi alacak abi işte bak. Yogbox 2.0 yapmış adamlar. Anasını satayım. Her şeyi ben veriyorum adama ya. Fırın istiyor amınım. Kırık taş versen normalde 8 tane de yapması lazım değil mi? O bizim kırık taşımız da bitmiş lan. Yapması lazım. Çalışma masasını sen yapıp veriyorsun. Yatağı sen yapıp veriyorsun. Ulan her şeyi ben yapacaksam ne işe yarıyor inşaatçı? Saçma sapan işler ya valla. Demirleri de çevirelim. Salak saçma şeyler yani. Oynayasım gelmiyor abi o yüzden ona. Ya oynayacaksan hileli falan oynayacaksın onu ya. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Oğlum burada 6 tane kömür kalmış lan. Ver bakayım şuradan biraz. He, bu neden hızlı yapıyor burayı? Çünkü yakın ya buraya. Yakın olduğu için hemen tak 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 bitiriyor da. Vallahi yüzümü kara çıkardım bayağı. Dayı beni suya da attın. Allah razı olsun. Ha, bir de zehirlendik suyun altında. Ulan lan ne oluyor lan? Abla koru beni abla. Hı hı, aynen öyle. Sen miydin lan beni zehirleyen? Oh, levelini alırım böyle. E hadi dayı. Herkes evine mi gidiyor? Aynen. Bu çıktıysa akşam olmuş demektir. Akşam oldu, yatalım. 30. güne giriyoruz şu an. 30. Ta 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 tam 30. gün. Lan oğlum kırık taşları biz niye şey yapıyoruz lan? Ver oğlum şunları ya. Dursun şurada. Hepsini şey yapmayalım. Lazım olur kırık. Hadi bak. Geliyor adam hemen şuradan alıyor gidiyor. Ulan yüzümü kara çıkardın. Kaç kere kara çıkardın yüzümü ya. Niye övdürüyorsun kendini oğlum? Odun yok mu burada? Odun var. Sen niye gittin oraya abi? Cam mı alıyorsun? E cam da var. 14 taş, 28 odun. Ha ama tamam anladım şimdi. Sabah oldu ya. Dükkanı açmaya gidiyormuş hesabı. Anladım anladım tamam. Sıkıntı yok. Orayı yapsın şuralar falan. Araları toprakla dolduracağız. Bir kürek yaparız, toplarız bir yerdekileri. Onu da videoda yapacağız yani. Yapacak bir şey yok abi. Ben tek başıma şey yapmayacağım yani. Ha, Skyblock var, onu da ayarlıyoruz. İki kişi olduğumuz için sıkılmıyor ama ben buna tek başıma bayılırım sıkıntıdan. Baksana şunları tık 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 kıracağım böyle. Kıralım bakalım biraz şurada.
En azından şurayı düzleyelim ya. Hasta var ya. Dümdüz bir yer bulmak lazım ya. Of, susun artık, susun. Konuşmayın. Size kim veriyor ya bu söz hakkını ya? Şu araları maraları dolduralım en azından. Çirkinliği kapatalım artık. Şuraya zaten şunu koymuşum. O iyice çirkin etmiş burayı. Şurayı bir birleştirelim. Tamam, şöyle olsun. Şunu da şuraya koy. Gözükmeyen bir yere. Güzel evlerimiz gelişiyor. Bu ne lan anam? Tatlı tavşanı öldürdük lan. Yazık lan valla. Şu bizim şu taşları da alalım da. Arkadaşlar bu arada bayağı bir süre sonra artık sadece taş lazım olmaya başlıyor. Mesela burası için çok gün gerekecek diye hatırlıyorum ben. Çalışan adamımız da var ama maalesef çalışamıyor. Sadece kıyafetini giymiş. Ne diyor? Aa, ekmek verdi lan bana bir tane. Kusura bakma diyor. Bugün daha fazla sana ekmek veremem kardeşim diyor. Ben zaten yemiyorum, attım buraya. Ekmek yemiyorum, kestim ya. Şuraya tohumları atalım, lazım olur. Gelsin alsın ipne. Onun eksik bir şey var mı abi? Hiç sormuyoruz adama lan. Baksana bizim fırıncı yüzerek gidiyor. Delirdi. Ne yapıyorsun dayı, senin eksik bir şey mi var? Ha? Hoye mi? Hoye ne lan? Vallahi hoye anlamadım onu. Bak buraya tilki gelmiş. Tilki olarak geçiyor değil mi bunlar? Seni sıkıştırıp ya yerlerse dayı burada ne yapacağız? Al şunları da attım şöyle. Alırsın. Bunun yeri güzel. Orası falan güzel. Bu dayı geziyor. Bize yeni iş imkanları lazım ama. Abi daha fazla ne iş imkanı koyabiliriz ya bunlara? Şuraya bir ev. Lan sana yanlışlıkla vurdum, gel artık. Yapacak bir şey yoktu. Tavuğu öldürelim. Al etini sen al. Şuralarda falan bir şey kalmadı değil mi lan? Taşı ver. Buraya tamam. Üçüncü evi falan yapmaya başladı herhalde bu. Bizim manyak adam. 3 kalbiyle geziyor. Tamam güzel. Mesela şu evi bir geliştirmeye başlasak manyak gibi yün isteyebilir burası. Hatırlamıyorum yani istiyor muydu ama bir süre sonra harbi harbi sağlam istemeye başlıyor. Şuralara da geliştirme emri verelim. Şu evi muhtemelen ben kahpe miyim diye düşünüyordum. Burayı da hemen geliştirelim. Hadi bakalım. Her yer gelişsin, bir dahaki bölümde gelişmiş olarak devam ederiz. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama artık yeter ya. Yeter yeter. Hadi bakalım bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşürüz.